Yıkık bir binanın önündeyiz. Bildiğiniz işkence merkezi gibi bir yer. Bizi bir duvarın önüne dizdiler. İdam kararı verilmiş hakkımızda. Biz gerçekten helalleştik dedim. Hakkınızı helal edin, buraya kadarmış artık. Sokak hareketleri başladı Libya'da da Arap Baharı'yla birlikte. İlk uçakla atladık, gittik Trablus'a. Bir mihmandar ayarladık kendimize. Elçilik görevlilerinden birinin yakınını. Kamerayla zaten çalışamıyorsunuz. Özellikle o tarz gösteriler başlamış, sokak hareketleri var. İşte telefonlarla görüntüler çekip İstanbul'a gönderiyoruz. Bir iki gün böyle sürdü bu. Üçüncü gün yanlış hatırlamıyorsam. Ee, işte orada bir Türk inşaat işçisinin inşaatın vincinin üstüne çıkıp Türkiye'yi, ailesini aradı. İşte o esnada da vurulduğu yönünde bir bilgi geldi bize. Hemen o işte işçinin vurulduğu yere gidelim dedik. Dört kişi çıktık oradan. Ondan sonra bulduk o inşaatı da. Tam çekime başladık. Sonra ilk önce bir taksi geldi. Aracımızın önüne çekti. Sonrasında arkadan başka farklı araçlar da geldi. İstihbarat işte görevlileriymiş. Bizi orada gözaltına aldılar. Sonrasında askeri istihbarata götürdüler. Çok yakın bir noktada. İşte Genelkurmay Başkanlığı'na bağlı orada. Kapıyı açtıklarında inanılmaz bir şok yaşadık. Büyük bir demir kapı, böyle yüksek duvarlar. Kapıyı açtılar. Bir bahçe var, avlu var, geniş bir avlu ama üstü çıplak, kan revan içinde onlarca insan dizilmiş. Elleri arkadan kelepçeli, hepsinin kafasına bir şeyler geçirmişler. İnanılmaz bir manzara. Yani o görebildiğimiz daracık alanda içeri gidiş, o bağırış sesleri, işte bildiğiniz işkence merkezi gibi bir yer. Aldılar bir odaya. İşte kimsiniz? Kameralarımıza el koydular, aracımıza el koydular, telefonlarımıza el koydular, her şeyimize el koydular. Görüntüleri incelediler falan. O ara bize de sürekli döner bir şekilde sorgu yapıyorlar. O dönem tabii tam çatışmaların da başladığı dönem. Seyfülislam Kaddafi, Baba Kaddafi'nin oğlu. Bizim şu an Türkiye'de Turkcell firmasının sim kartını gösterip işte ajanlar yakaladığını, bunların da ajanlar için delil olduğunu falan söylemişti. Bize de ajan muamelesi yaptılar. Kötü davranmadılar. Kötü davranmadılar ama e, ajan muamelesi yaptılar. Hiç mahkemeye çıkmadan adeta bir anlamda yargılandık. Bir iki gün sürdü bu süreç. Sonra biz ne olduğunu bilmiyoruz. O arada galiba bizi yargılamışlar falan. İdam kararı verilmiş hakkımızda. Aynı o adamlara yaptıkları muameleyi bize de yaptılar bu sefer. Ellerimizi arkadan kelepçelediler. İşte kafamıza da şey geçirdiler. Çuval gibi böyle bezden bir şeyler geçirdiler. O arada çok ilginç bir şey oldu. Ben bir lavaboya gitmek istedim. Beni e, askerlerden biri durdurdu. Beni de tanıyor musun sen dedi. Dedim yok tanımıyorum falan. Böyle bir baktı, süzdü falan. Yanındaki adamı gönderdi. Uzun saçlı böyle kıvır kıvır saçlı bir siviller. Tam asker de değiller. Onu, onu tanıyor musun dedi. Yok yok tanımıyorum dedi. Sen dedi nasıl Türksün dedi ya. Ben dedi Polat Alemdar'ım dedi. O da Memati. Bir de böyle avukluklar da yaşıyoruz hani o esnada. Tabii biraz böyle şey geliyor bize. Ama o eller arkadan kelepçelendi ve kafamıza çuval geçirildi de biz biraz daha olayın ciddiyetini şey yaptık. Sonra bizi bir arabaya bindirdiler. Bizi bir yerde indirdiler arabadan. Ben hafif bir gözlerimi aralayayım falan diye şey yaptım ama e, Hemen kafama vurdu bir tanesi. Ormanlık bir alandayız. Biz bir yıkık bir binanın önündeyiz. Bizi bir duvarın önüne dizdiler. <laughs> Dediler ki helalleşin birbirinizle. Silahların kurma kolları çekildi falan. Biz gerçekten helalleştik dedim. Hakkınızı helal edin, buraya kadarmış artık. Yani o esnada bir silah sesi duyduk bir tane. Uzaktan bir tekel bir silah sesi duyuldu. Sonra bir işte harala güre bağırış çağırış. Sonra bizi tek tek tutup yine arabaya bindirdiler falan. Bizi oradan çıkartıp buraya getirirken yolda Büyükelçinin şoförü tesadüfen, o dedim ya elçilikten birini aldık biz yanımıza diye. Minibüste tesadüfen onu görüyor. Sayın Büyükelçimiz sağ olsun, Allah razı olsun. Elçilikte görevli üç dört tane polis özel harekat. Arabayı alıyorlar. Ellerinde hiçbir silah yok. Sadece orada işte elçiliğin kasasında bulunan iki tane tabanca. Şoför takip ediyor bizi o arada, bırakmıyor. Onlar da onun tarif ettiği yöne doğru geliyorlar falan. En son ben gece ellerimiz bağlı, işte gözlerimiz bağlı bir şekilde Büyükelçilikte açtık gözümüzü. Şimdi bizi teslim ettiler Büyükelçiliğe. Bir saat iki saat sonra tekrar geldiler bunları bize verin diye. Elçilik görevlileri bizi bir şekilde oradan çıkardılar. Biz geldik. Üç gün sonra biz tekrar bu sefer karşı tarafa, Libya Bingazi tarafına gittik. Orada mesela birçok kez ölümden döndük. Minibüs önüne havan düştü. Ama o ortama giriyorsunuz da belli riskleri almak zorundasınız. Şükür ben inançlı bir insanım. Başlangıç ve bitiş noktamız belli. Aradaki kaliteli zaman nasıl kaliteli yaşayacağımızı Rabbimiz bize bırakmış.